Sezon başında Victor Osimhen'i alamadığı için Liverpool'dan Darwin Núñez'e imza attıran Al Hilal, bu kez de Uruguaylı golcüyü elinde tutmakta zorlanıyor. Tam da bu süreçte Fenerbahçe devreye girdi. Youssef En-Nesyri ve Jhon Duran krizini atlatmak için sezon başında Yusuf Akçiçek'i gönderdiği Suudi ekibine, Núñez için ilgi yazısı gönderdi. Uruguaylı golcü yıl görüşmek istediklerini belirterek izin talep etti. 53 milyon euroluk transfer Liverpool'dan ayrılan Darwin Núñez sezon başında Suudi Arabistan'a transfer oldu. Uruguaylı oyuncu, 2028'e kadar 53 milyon euro karşılığında Al Hilal'e imza attı. Simone Inzaghi yönetiminde tüm kulvarlarda 11 maça çıktı, 5 gol atıp 2 de asist yaptı. Ancak İngiliz The Mirror'a göre Uruguaylı golcü ayrılmak istiyor. Arjantin takımı River Plate durumu değerlendirerek onu transfer etmek için çalışmalara başladı. Önemli bir meblağ harcayan Al Hilal ise golcünün ayrılmasına şimdilik sıcak bakmıyor. FOTOSPORHARRY Kane dedi ama Fotospor kısa süre önce, Saadettin Saran'ın gözü döndü, Harry Kane'e kafayı taktı haberini yaptı. Altını da şu şekilde doldurdu, Saran çıldırmış olmalı. Victor Osimhen'e ödenenden daha az bonservis bedeline, Jhon Duran'a ödenenden daha düşük maaşa İngiliz milli takımının adına şarkılar yazılan kaptanı Harry Kane'e kafayı taktı. Bayern'in daha teklif olmadan 60 milyon euroya satmaya hazır olduğu Harry Kane'in gelmesi durumunda neler yaşanabileceğiyle ilgili yapılan fizibilite çalışması Fenerbahçe Başkanı'nın iştahını kabarttı. Ancak İngiliz oyuncunun transferi hiç de kolay değil. Bu yüzden Darwin Núñez gibi bir isim için de çalışmalar başladı.